Yükselen balığa?
Olur.
Yükselen balıklar için de güzel. <laughs>
Evet, dört gözle, dört kulakla dinliyorum seni. <laughs> Kaç tane varsa.
Evet. Denge, güç, ayrılık, evlilik hepsi var. <laughs> Ama ilişkide mutluluk da getirecek. Çünkü Kuzey Ay düğümü de orada ve 7.
Hı hı.
evlerinde zaten olması gerekeni yapıyor olacaklar. Bu açıdan rahatlar. Yani olması gereken şey evlilikse evlenecekler. Eğer ayrılmaları gerekiyorsa ayrılacaklar. Bunu bu şekilde bakabiliriz.
Hı hı. Yedinci ev teması bir şekilde sözleşmeler, anlaşmalar ve terazinin iki kefesi gibi ortaklık yapılan şeylerle de ilgili ya.
Evet.
Bir ortaklık içerisine de girmeleri mümkün olabilir tabii ki, değil mi?
Evet. Doğru.
Sadece aşk tarafından bakmayalım işe.
Yani resmi anlaşma içerir.
Hı hı.
Hayal ettiği ilişkiyi yaşayabilirler bu evrede yükselen balıklar.
Partnerler. Bu güzelmiş.
Evet. <laughs> Ya boğalar ve balıklar çok şanslı gerçekten bu süreçte. Güzel etkiler alıyorlar yani.
Hı hı. Evet, dünya burada. Şiron, Kuzey Ay düğümü, Neptün.
Evet, şifalanma da var zaten.
Hepsi balıkta.
İlişkilerde şifalanma da getiriyor. Şiron orada olduğu için o şifalanmayı da yaşayacaklar.
Hı hı. Evet. Ama karşısı dolu. Merkür, Mars, Güneş, Ay.
Aa, evet. <laughs>
Geçmişten kaynaklanan sorunlar karşılarına çıkabilir, değil mi?
Evet. Yani o hesap açık kalan hesaplar artık onlar kapatılacak. Geçmişten kalan sorunları halledilmesi gerekecek. Orası biraz zorlayabilir.
Onlar karşılarında olsa da dengeleyecek ama. Yani ilişkide denge ve uyum tarafında olacak.
Evet, çünkü şey yani evet 7. evde olduğu için denge unsuru var.
Hı hı.
Belki de dengelenmeleri için karşıdan onların vurması gerekiyor zaten. Yani
Hı hı.
Başak evinden.
Geçmişi biraz başına dert olabilir ilişkilerde diyorsun yani.
Yani <laughs> olabilir.
Hı?
Geçmiş ilişkiler yine hortlayabilir.
Hı hı.
Çünkü orada iletişim de veriyor ya Merkür.
Karşıda güneş olunca karşıda güneş güneş gibi gördüğü bir insan da olabilir. Duygusal olarak bir erkek görebilir, bir kadın görebilir. Çünkü güneş erkeği, ayda kadını temsil ediyor. Yükselen balıklar için konuşuyoruz. Ama karşısında çok savaşan, mücadeleci bir ruh da görebilir. Ama çok zeki insanlar da görebilir. Yani karşısında bir sürü şey var. Aklını kullanan insanlar, savaşan insanlar ama hala bir şeylerin farkında olmayan insanlar. Çünkü ben diyorlar. Konuşmayacaktım, değil mi ben?
<laughs> Yok yok, konuşun, çok güzel gidiyor.
Ama ben koçta konuşmayacaktım ya. Balıkta konuşabilirim. Balıkta çok gezegenim var.
Evet. Yani ben diyen, birinci evden konuşan insanlar.
Kendi savaşı olan, kendi mücadelesi olan, kendi düşünce şekli olan insanlar karşısında.
Hı hı.
Fakat balık kendi içinde dengede ve olayı dengelemeye çalışıyor. Bir şekilde nedir? Kendisi için değil, artık ortak bir karar vermemiz gerekiyor. Dengede kalmamız gerekiyor. Yani terazinin iki tarafı gibi düşünmek lazım yedinci evi. O yüzden kendi içlerinde olan, yara açmış olan şeyleri de düzeltebilir. Vizyonlaştırdığı şeye doğru, hedefine doğru yürüyebilir. Ama denge arayışında eğer kendisini dengesizleştirirse bu durumda orada da bir karar vererek durumu bitirerek de dengeye gelebilir. Yani tersi de olabiliyor.
Evet. Çift taraflı düşünmek lazım.
Hı hı. Yani ben senin bencilliğinle mi uğraşacağım diyebilir karşıdakine. Orada da hani koç terazi aksı gibi çalışıyor ya bir yedinci evler.
Evet.
Ama gene de dengeyi tutmaya çalışan taraf yükselen balıklar olacak yani. Eskiden mesela küs olduğu, kavgalı olduğu bir insan var diyelim.
Çünkü içeride bir mutlulukları var. Hı hı.
Onunla da bir şekilde barışıp düzene sokabilirler. Anlaşmazlıkları varsa bunlar ortadan kalkabilir gibi. Yani geçmişten gelen bir anlaşmazlık. Karşıda Mars-Gat kavuşumundan dolayı söylüyorum.
Evet.
Onlar gene karşılarında duracak ama onlara karşı kendi hayalleri var. Kendileri rahatlar, dünyaları olması gereken yerde. İçleri rahat yani yükselen balıkların. Güneş balıkların da öyle ve uzlaşmaya varacaklar. Bir karar mekanizması geliştirecekler gibi düşünebiliriz. Yani güzel yükselen balık olarak.
Evet, çok fazla tehdit olarak algılanan da bir durum yok. Yani sürekli, evet, evet.
Karşıdakinin savaşı kendisiyle zaten.
Bunu fark ettiği için tehdit olmaktan çıkıyor zaten.